Hello! Bugün sizinle yeni gelen kargolara bakacağız ve neler gelmiş onları açacağız. Hadi bakalım. Bu Olimpos'tan. Bir tanesi Noel'le ilgili. Noel'de aşk başkadır diye. Açamadım. Oh, elim çok acıdı. Evet. Önce Noel'i açalım. Noel'de Aşk Başkadır. Bir Küçük Kasaba Aşkı diye bir kitap. Burası bu arada yara oldu. Kusura bakmayın, biraz parlıyor. Krem, şey sürdüm. Kantaron yağı sürdüm. İşte kızın aile çiftliğinin başı beladaymış. Çiftliklerini satın almaya çalışan kişi de dünyanın en huysuz, en mızıkçı adamı Elias Stoneheart. Stoneheart bak. <laughs> Bunlar eskiden sevgiliymiş ve Elias da Noel'den nefret ediyormuş. Ve Noel köyünü bu yüzden de yok etmek istiyormuş. Ve bunların aşkını okuyacağız. Bence çok tatlı bir Noel kitabı. Ben böyle şeyleri seviyorum. Diğeri Bir Karanlık Pencere. On a Dark Window. Niye karanlık bir pencere değil de bir karanlık pencere diye çevirmişler? Zaten kitabın orijinal adı... Oh, içinden bu çıktı. Şöyle. Ne yazıyor? İkiz Kızılağaç yazıyor. Bir de mesela içi böyle. Tamam, hani aralarında 100 lira gibi bir fiyat farkı var ama ha, on dark, ha One Dark Window'muş. Pardon, bir karanlık pencereymiş. Ben ona Dark Window diye düşünüyorum. Diyorum niye böyle çevirmişler? Meğersem One Dark Window'muş. Elspeth'in bir canavara ihtiyacı var. O canavar bizzat kendisi olabilir diyor. Ha, şunu söyleyecektim. Mesela buraya azıcık bir yan baskı yapabilirdiniz. Yani çok da elinize yapışmaz açıkçası. Öbürü çünkü çok pahalı. 250 lira gibi bir fiyatı vardı şeyin sanırım. Ama indirimli yani normali 400-500 lira falan. Onu yapabilirlermiş. Şunu aldım. Aşk teorik olarak. Ali Hazelwood'un okuyacağım sanırım. Üçüncü kitabı ama birini bitirmedim. Sıfırın altında almıştım. Onu pek bitirmedim. Çok hoşuma gitmedi. Ama şey okumuştum. Neydi o klasik kitabı işte.
Ay adını unuttum. Yeşil kapaklı olan. Ha, Aşk Hipotezi. Aşk Hipotezini aşırı sevmemiştim ama sevmiştim. Şimdi Aşk Teorik olarak'ın daha güzel olduğunu söyler. Bir de Checkmate diye bir kitabı çıktı. Onu da umarım yakında çevirirler. Buraya koyuyoruz. Tao Te King'i aldım. Bu bende vardı. Birine vermiştim. Şimdi tekrar aldım. Çok önemli bir kitap. Yolda olmanın, yani felsefik yol değil de hakikat yolu. Gerçi yine felsefik bir yol oluyor. Yolda olmanın ne kadar ne anlama geldiğini anlatıyor. Mesela ruhunu besleyip her şeyin birliğini kucakladığında birlikten ayrılmadan kalabilir misin? Hayat enerjini yoğunlaştırıp narin kalarak bir çocuk gibi olabilir misin? Kara aynayı işleyip temizleyerek kusursuz olabilir misin? Halkını sevip devletini yönetirken alimlikten yoksun kalabilir misin? Göklerin kapıları açılıp kapanırken dişiliğe bürünebilir misin? İdrak gücün dört bir yana nüfuz ederken alimlikten yoksun kalabilir misin? O ki doğurur ve büyütür, doğurur ama sahiplenmez. Liderlik yapar ama patronluk taslamaz. Derin erdem işte budur. Erdemlerden bahsediyor. Şunu aldım, benliğe liderlik etmek. Bunu özel olarak aramıyordum. Aa, bunun CD'si varmış. Çok ilginç. İlk defa uzun süredir CD'li bir kitap görmüyordum ama bunu takabileceğim bir yerde yok şu anda. İşte genel olarak liderlik ve kendine liderlikten bahsediyor. İşte bazı tablolar var şu şekilde. Jale Minibaş Pusard'ın kitabıymış. Bir de Düş Gezginini aldım. Bunu 14 liraydı bu. Ve ben bu kadar kalın olacağını asla beklemiyordum. Ben bunu çocuk kitabı zannediyordum ki zaten galiba 14 yaşında bir kızımız varmış. Ama yine de hani ben daha böyle çocuk kitabı zannediyordum bunu. Böyle beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım çok iyi kalırsınız, çok iyi olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.